İlem uyudunuz mu ya? Allah'ım yerim, merkez uyuyakalmış darkcurse ailesi. Bir saniye ya, dışarıdan garip garip sesler geliyor. Allah, telefonum çalmaya başladı darkcurse ailesi. Şöyle bir bakalım arkadaşlar. Alo.
Kardeşim sakın dışarı çıkma. Ne var ne yok sakın dışarı çıkma. Annem beni kapatıyorum telefonu.
Abbas bir saniye dursana. Olamaz darkcurse ailesi. Sizi burada darkcurse ailesi. Süreye katılmak istiyorsanız arkadaşlar şu anda videoyu beğenip kanalımızı öptürün açın arkadaşlar. Hadi bakalım darkcurse ailesi. Süreye katılmak için videoyu beğenenleri ve kanalımızı öptürün açanları alırız arkadaşlar. Ayrıca arkadaşlar videoyu beğenenleri, kanalımızı öptürün açanları abone olmayı açmayı da kesinlikle unutmayın arkadaşlar. Bunları yapanın inşallah annesi babası ölüm sonra inşallah zengin olursunuz arkadaşlar ve inşallah hiçbir hastalık kapmazsınız. Amin darkcurse ailesi. Hadi bakalım süreye katılmak için son saniyeler. Videoyu beğen, kanalımızı öptürün aç. darkcurse ailesi, sizler de süremize katılmak istediğinize göre Azra, Umut, Yener, Ferhat, Sami, Veli, Ali, Melisa, Melike, Berkan. Bunlar arkadaşlar süreye katılmışlar. Yani videoyu beğenmişler ve kanalımızı öptürün açmışlar. Allah'ım benim iyice korkmaya başladım arkadaşlar. Dışarıya bakacağım. Ama ondan önce şuradan silahlarımı almam lazım darkcurse ailesi. Tamamdır. Şöyle al arkadaşlar bunların hepsini. Buradan da pistol silahımı alacağım. Tamamdır. Mermileri şöyle koyalım. Gelin lan buraya. Siz kimsiniz Allah Allah darkcurse ailesi rahatsız ediyorsunuz ha? Gelin buraya. Lan sizi gibi pislik zombiler. Gel lan buraya. Allah'ım yarabbim. Ne arıyor bunlar burada darkcurse ailesi? Olamaz arkadaşlar. İyice korkmaya başladım. Evimin önünde daha önce böyle zombiler gezmezdi yani. Geberin lan sizi gibi pislik zombiler. Geberin. Allah'ım benim şu pisliklere bakın arkadaşlar. Gel lan buraya sen de. Gel bakalım buraya. Al bakalım sen pompalı silahımın tadına bak. Sen darkcurse ailesi'ne zarar vermeye çalışırsın ha. Sen sürümüze zarar vermeye çalışırsın. Sen kimsin be Allah Allah? Kimsin sen? Bakalım arkadaşlar evimizin etrafında daha fazla var mı? Yok gibi gözüküyor arkadaşlar. Sürümüze kimse zarar veremez. Sizler de sürümüze katılın arkadaşlar. Güçlü olun darkcurse ailesi hep beraber. Arkada bir tane daha gördüm. Seni yakalayacağım, bekle. Neredesin? Burada değil arkadaşlar. Yine galiba hepsini temizledik arkadaşlar vallahi billahi ya. Aha buradalar. Tamam. Onun da burada olduğunu iyi gördük arkadaşlar. İşte bu. darkcurse ailesine kimse zarar veremez. 431 kişilik dev aile. Evime gitsem arkadaşlar ailemle birlikte uyusam iyi olacak.
Buraya gelerek büyük bir hata ettin. Benim yüzüme bakma. Bakma diyorum sana. Kaçırın beyler bunu. Bu benim yüzüme bakıyor.
Ne oluyor lan? Yüzüne bakıyorum senin. Lan bunlar ne böyle? Sen de kimsin Allah Allah?
Bakma diyorum yüzümüze. Bakma. Bakma, öldürürüm seni.
Lan ne oluyor? Allah'ım yarabbim. Aa! Aa! Neredeyim ben darkcurse ailesi? Sandalyeden kalkamıyorum arkadaşlar. Beni buraya getirdiler. Kimdi onlar arkadaşlar? Bir saniye. Onlar hakkında ben bir efsane duymuştum. Onlar utangaç adamlar galiba. Yüzüne bakınca darkcurse ailesi. Allah. Ah, yüzüne bakınca arkadaşlar onlar yani bulduğu kişiyi öldürüyorlar yani. Yüzüne bakınca utanıyorlardı galiba darkcurse ailesi. Olamaz arkadaşlar. Ben şimdi ailemi nasıl kurtaracağım? Onların arkadaşlar zarar görmemesini nasıl engelleyeceğim? Beni buraya getirdiler. Ah, kaçamıyorum arkadaşlar. Kaçamıyorum darkcurse ailesi. Hadi kaçacağım buradan. İplerimi şöyle çözmem lazım. Ah, hadi hadi hadi. Çözemiyorum ya. Of of, yardım edin. Sesimi duyan yok mu? Yardım.
Galiba arkadaşlar burada olması lazımdı onun. Şimdi buraya onu öldürmek için getirdik. Gel bakalım buraya.
Ne yapıyorsunuz? Lütfen beni öldürmeyin.
Başımdan gidin, ben sadece gitmek istiyorum. Sizinle birlikte benim bir derdim yok.
Demek senin bizimle birlikte derdin yok ha? Ama benim yüzüme doğru baktın. Yüzüme bakmayacaktın.
Tamam, bakmıyorum işte. Seninle birlikte göz teması kurmuyorum. Yemin ederim ben sizi bilmiyordum. Utangaç oldum, bilmiyordum yani gerçekten de. Özür dilerim. Lütfen beni affedin.
Hayır, seni affedemeyiz, anladın beni? Affedemeyiz seni. Şimdi buraya getirdiysek seni öldürmek zorundayız.
Neden böyle bir şey yapıyorsunuz? Benim ailem var, çocuklarım var, arkadaşlarım var. Lütfen ben size kötü bir şey yapmadım. Yapmam da. Lütfen beni bırakın. Evime gitmek istiyorum sadece.
Sana sus diyorum. Sus diyorum, beni anlamıyorsun.
Anlamıyorum, Allah Allah, anlamıyorum. Çünkü sizden korkmuyorum. Anladınız mı? Ben nelerle birlikte baş ettim.
Demek nelerle birlikte baş ettin. Peki bizim kadar güçlü biriyle birlikte mücadele etti mi daha önce? Etti mi? Bakalım. Gel buraya. Seni öldüreceğim burada. <laughs> Galiba öldü. <laughs> Büyük ihtimalle hareket etmiyor. Galiba öldü.
Olamaz arkadaşlar, hadi gidin bir an önce gidin.
Onun başına ben geri nöbet edeceğim.
Gitmiyor musun? Yapmak zorunda bırakma bana bunu. Lan kalkın lan buradan. Öldüreceğim şimdi sizi.
Böyle bir şey yapamazsın. Ben ölmem. Sadece yeniden doğarım.
Allah'ım yarabbim. Gel lan buraya o zaman. Sen de gel buraya. Allah'ım yarabbim. Olamaz darkcurse ailesi. Onları öldürdüm arkadaşlar. Az kalsın beni öldürüyorlardı. Şunu da şöyle alalım. Bundan ne böyle ya? Bundan ne arkadaşlar vallahi billahi. Evime tekrardan gitmem lazım. Tekrardan beni bulunmaları lazım arkadaşlar. Evime gitmek istiyorum. Çocuklarıma kavuşmak istiyorum. Sıcak bir uykuya dalmak istiyorum darkcurse ailesi. Olamaz arkadaşlar. Tekrardan evime döneceğim. Buradan beni getirmişler buraya karşı. Öldürmeye çalıştılar arkadaşlar. İngilizce çok az kaldı eve karşı. Ah, ah, yürüyemiyorum arkadaşlar. Sanki kanamam var gibi hissediyorum. Tamam, sakin ol. Kalk iyice. Ah, yapacaksın bunu. Yapacaksın. Aileni koruyacaksın. Hadi karşıma çıksınlar da göreyim.
Kardeşim.
Lan Abbas sen miydin?
Oğlum ne yapıyorsun? Az kalsın beni vuruyordun.
Kardeşim ben iyiyim. Onlar beni kaçırdı.
Kardeşim utangaç adamlar mıydı?
Evet kardeşim, bir değil dört taneydi. Bir yani kendileri şey diyordu. Utangaç adam bir falan diyorlardı. Utangaç adam iki diyorlardı. Beni öldürecek zannettiler. Ondan sonra silahımı tekrardan kavuştum. Ondan sonra da kardeşim onların işleri bitirdim. Ama onlar ölmediklerini söylediler. Ben korkuyorum Abbas.
Kardeşim tamam, korkma korkma. Artık güvendesin. Artık evindesin kardeşim. Gel bakalım içeri, sarıl bana.
Tamamdır Abbas. Sarılacağım kardeşim. <laughs> Çok özür dilerim. Bir daha kavuşamayacağım zannettim.
Kardeşim tamam tamam, merak etme. Hadi gel içeriye geçelim.
Doğru söylüyorsun Abbas. Her neyse. Hadi bakalım darkcurse ailesi. Artık buraya gelemezler arkadaşlar vallahi billahi. Yemin ederim gelemezler yani. Hatta ne yapalım? Bu kapıyı açmaları için bir şey yapalım mı?
Kardeşim onlar kapı açmayı falan bilmiyorlar. Onlar sadece zekalarında öldürmeyi anlıyorlar. Anladın mı beni? Yani tehdit olarak gördüğü bir şeyi öldürüyorlar.
Tehdit olarak gördüğü bir şeyi.
Evet kardeşim, aynen öyle.
Hadi Abbas, senin gitmeden önce bir şey getirmem lazım.
Ne götüreceksin kardeşim?
Bekle burada, tamam mı?
Tamam kardeşim, bekliyorum.
Allah'ım yarabbim, neredeydi arkadaşlar o ya? Neredeydi? Çocuklar bir saniye. Çocuklar neredeler bunlar arkadaşlar? Burada uyuyorlardı. Bir saniye, gözlerimi şöyle yapayım. Buradalardı arkadaşlar. Yemin ederim buradalardı darkcurse ailesi. Çocuklar derin.
Kardeşim ne oldu, bir şey mi oldu?
Evet Abbas, bir şey oldu kardeşim. Lan şunu da silmem lazım arkadaşlar şuraya karşı. Hah, neredesin? Şu kıyafeti değiştirelim arkadaşlar. Tamamdır. Şu anda daha güzel oldu yani gerçekten de. Kardeşim Derin yok, bebek göz yok, Nilay yok, Engi yok. Onlar nereye gitmiş olabilir?
Kardeşim bilmiyorum da galiba bir şey söyleyeyim mi sana? Utangaç adamın evden sesleri geliyor da ben galiba korktum birazcık da kaçtıydım.
Nasıl yani ya? Onlar ailemi mi kaçırdı Abbas? Sen doğruyu mu söylüyorsun? Ha? Doğruyu mu söylüyorsun? Var ya, ümidi sıkarım Abbas. Onlara neden yardım etmedin oğlum he? Neden yardım etmedin? Onlar benim ailemdi. Sen nasıl böyle bir şey yapabildin?
Kardeşim yemin ederim özür dilerim. Ben böyle bir şey yapmak istememiştim.
Of Abbas ya, senin yüzünden böyle oldu kardeşim. Anlıyor musun beni? Senin yüzünden böyle oldu. Onlara sahip çıkacaktın. Onlara gidecektin, silahla birlikte vuracaktın. Etkisiz hale getirecektin. Ondan sonra başka nerede doğarsa doğacaktı kardeşim. Anladın mı beni?
Ya oğlum ya tamam, yüzüme vurma, özür dilerim.
Tamam Abbas tamam. Neyse sen aslında evine gitsen iyi olacak.
Oğlum eve gitmek istemiyorum. Ben burada kalmak istiyorum seninle birlikte. Sen beni koruyabilirsin.
Ben seni koruyamam Abbas. Ben kendi ailemi koruyamadım. Seni mi koruyacağım he? Seni mi koruyacağım?
Tamam kardeşim, özür dilerim.
Olamaz darkcurse ailesi ya. Sürü yorumlarda yazın arkadaşlar. Hepiniz önünde kalp bırakacağım. Yazın arkadaşlar yorumlarda. Ne yapmamız lazım bunları bulmamız için ya? Olamaz. Belki bilgisi olan vardır yani.
Bilmiyorum kardeşim. Bilmiyorum oğlum ya. Bilmiyorum, bana sorma ya.
Sana soruyorum zaten Abbas. Yazın yorumlarda arkadaşlar. Hepiniz ona kalp atacağım. Olamaz arkadaşlar ya. Yemin ederim olamaz. Böyle bir şey olamaz. Lan utangaç adamlar. Gösterin kendinizi. Gösterin. Duyuyorsanız beni buraya doğru geleceksiniz. Anladınız mı ne? Anladınız mı? Yiyorsa gelin buraya doğru. Bekliyor olacağım sizi. Şimdi gösterecekleri yok arkadaşlar ya. Olamaz. Artık eve gitsem iyi olacak.
Buradayız ama bizimle birlikte göz teması kurmayacağını anlamışsındır umarım. Biz utangaçız. Anladın mı? Bakma yüzüme doğru.
Allah'ım yarabbim. Tamam bakmıyorum işte. Benden ne istiyorsunuz? Ailemden ne istiyorsunuz?
Ailenden ne mi istiyoruz? Sen elimizden kaçtın. Ölmediğini düşündük senin.
Olamaz arkadaşlar, sağ üstte bakar mısınız tam olarak şurada yani. Şöyle göstermek istiyorum ama şöyle bakın arkadaşlar, kaçıyor hemen bakmaya çalışınca.
Bakma diyorum sana. Anlamıyor musun?
Tamam bakmıyorum. Ailemi geri vereceksiniz değil mi?
Merak etme. Ailem bizde güvendi. Sen bize güvenmiyor musun? Aynen öyle, güvenmiyor musun sen bize karşı?
Allah'ım yarabbim, güvenmiyorum size karşı. Lütfen ailemi geri verin.
Eğer bizim yüzümüze bakmazsan, bizim kim olduğumuzu unutursan sana aileni yarın geri getireceğiz. Anladın mı bizi?
Tamam unutacağım, hafızamı sileceğim. Hiçbir şey olmamış gibi davranacağım. Söz veriyorum.
Gerçekten sana inanabilir miyiz?
Evet, bana inanabilirsiniz. Ben söz veriyorum size.
Tamam, o zaman sana aileni geri getireceğiz. Şimdilik gidiyoruz. Kendine iyi bak.
Sağ olun. Siz de kendinize iyi bakın. Peki iyi tanışmadık. Beni öldürmeye falan götürdünüz ama neyse, ben eve gitsem iyi olacak.
Kardeşim onlar orada.
Evet Abbas orada kardeşim. Sesini çıkartma. Yarın ailemi getireceklerini söylediler.
Nereden biliyorsun oğlum yani ya? Nereden biliyorsun ya getirmezlerse?
Getirdiler kardeşim, getirdiler, merak etme. Onların güvenmesem de yani sözleri tutarlar, anladın mı Abbas?
Kardeşim yemin ederim korkmaya başladım ya.
Yemin ederim korkmaya başladım. Şu başımıza gelen olaylara bak.
Evet kardeşim, şu başımıza gelen olaylara bakın ya. Neyse Abbas, vallahi billahi ben gerçekten de korktum, tırstım kardeşim. Şu silahları arkadaşlar yerine koysam artık iyi olacak darkcurse sayısı ya. Olamaz arkadaşlar.
Haydi utangaç 1, utangaç 2, utangaç 3. Gidiyoruz artık buradan. Tamamdır utangaç 4. Hadi bakalım.
Olamaz arkadaşlar ya. Olamaz, bunlar gerçekten bayağı bir güçlü. Ruhani varlıklar ya. Yemin ederim. Bayağı kötü yani. Yoksa Abbas, bunların hepsini öldürmenin bir yolunu bulurdum.
Kardeşim benim aklımda bir plan var ama sen bu plana karşı birazcık soğuk bakmayacaksın.
Nasıl yani kardeşim?
Kardeşim kör olacaksın.
Nasıl? Kör mü olacağım?
Evet kardeşim, kör olabilirsen onlar seni ona bakamayacağın için seni öldüremez, anladın mı? Tehdit altında görmez.
Bir saniye. Sen haklısın Abbas. Sen haklısın.
Evet kardeşim, haklıyım her zaman gibi.
Olamaz Abbas. Sen gerçekten ciddi bir şekilde fikir buldun yani gerçekten de. Kör olmak. Kör olursam arkadaşlar onlara bakmam. Onlar da beni öldüremez darkcurse sayısı. Muhteşem. Neyse sürü. O zaman bu videomuzun sonuna geldik. Siz de arkadaşlar sürüye katılmayı unutmayın. Videoyu beğenip kanalımızı yapmak için. Hadi bakalım arkadaşlar, solda sağda çıkan videoyu tıklayıp izleyin arkadaşlar. Hadi bakalım darkcurse sayısı. Sürüye katılmak için arkadaşlar denetleme yapmanız yeterli. Videoyu beğen, kanalımızı aç. Ondan sonra da sağ solda gibi tıkla arkadaşlar. Ortana kanalımızı yapmanız yani. Hadi bakalım darkcurse sayısı. <laughs> Bunları yapın, tamam mı? Sürüye alınacaksanız hepiniz. Yaptınız mı arkadaşlar? Bakıyorum hala yapmayanlar var. Neyse, yaptıysa görüşmek üzere. Çizgi bakalım, görüşürüz.